Evet, başladı ve uzun bir aradan sonra yeniden merhaba. Evet, bayağı bir uzun ara verdim. <laughs> Ee, bu uzun arada taşındım, yer değiştirdim, yeni eğitimler aldım. Herhalde bu e, aranın verilmesi gerekiyordu. Neyse, şimdi karşınızdayım, buradayım. Kanalım, kanalımdayım. Böyle kanalımdayım deyince böyle bir şey oluyorum, bir içten bir havalanıyorum. Böyle şey gibi, inşallah Allah söyletiyordur. Böyle milyonlar takip eder. Olsun. Önemli olan takip edenlerin böyle kalpten sevgiyle takip etmesi ve tekrar burada olduğum için, tekrar paylaşım yapıyor olduğum için hem çok heyecanlıyım hem de özlemişim. Yani tekrar bu heyecanı özlemişim. Böyle hazırlık yapmayı özlemişim. Ee, iyi ki şimdi buradayım. Ve bir sonbahar mevsiminde tekrar yeniden buradayım. Ee, güzel mevsimdir sonbahar. Böyle e, ayrı bir romantizmi vardır. Böyle şey, hani dökülmüş yaprakların arasında böyle yürüyerek ağaçların arasında gitmek el ele. Ee, ve Ekim ayındayız. Sonbahar mevsiminin ikinci ayı Ekim ayındayız ve bugün iki Ekim. Belki siz bunu üç Ekim'de seyredecek olabilirsiniz yüklemeden dolayı. Ama ben iki Ekim'de çekiyorum. Ve bugünün numerolojik olarak tarot kartı güç kartı. Aslan Burcu'nun kartıdır ve astrolojik olarak da Ay Aslan Burcu'nda ilerliyor. Aslan Burcu'nun ve bugünün kartı güç kartı şu mesajları verir. Hep dediğim gibi bunu söylemeyi seviyorum. Cesur adımlar atmak, cesur adımlar at der. Bugün benim bir adım atıp tekrar YouTube'da tarot yorumu paylaşmam gibi. Ve kendine güven der. Ve aynı zamanda kendinle barışık olma halidir. O içindeki yaşam coşkusunun, yaşam sevincinin yeniden canlanmasıdır ki bunu da hep söylüyorum. Buna çok ihtiyacımız var. Bu geçtiğimiz zor zamanlarda tekrar o yaşam coşkumuzun yeniden canlanmasına, canlı kalmasına, umut etmeye, hayatta ve ayakta kalabilmek için ihtiyacımız var. Birbirimizin desteğine ihtiyacımız var. Ve aynı zamanda da şansının parlayacağının, daha görünür olacağının, dikkatleri üzerine toplayacağı olasılığının mesajını, müjdesini de verir ki aslan burçları da parlamayı sever. Dikkatleri üzerine çekmeyi sever. İnşallah Ekim ayında böyle parlarız. Dikkatler üzerimize çekilir. Emeğimizle, insan duruşumuzla.
İnsan halimizle dikkatleri üzerimize çekeriz. Bugünün tarot yorumu buydu. Bakalım Ekim ayında burçları tarot yorumu olarak hangi olasılıklar bekliyor? Ekim ayında burçlarımızı hangi olasılıklar bekliyor? Biraz sonra hmm, Akrep Burcu'yla devam edeceğiz. Akrep Burcu'nun Ekim ayı tarot yorumuyla. Bu arada her ne kadar ben YouTube'da paylaşım yapmasam da bireysel olarak tarot danışmanlığıma devam ettim. Eğer numeroloji destekli bireysel tarot danışmanlığı almak isterseniz benim bir Instagram sayfam var. Böyle seviyorum göstermeyi de. Açıklama kısmına yazacağım onu. Ee, Yogini Nurhayat diye. Oradan e, o sayfamdan, D M'den benimle e, iletişime geçebilirsiniz. Sayfamı beğenebilirsiniz, takip alabilirsiniz. Buradaki yorumlarımı beğenebilirsiniz. İsterseniz yorum yazabilirsiniz. Siz bilirsiniz. E, gönlünüzden geçerse. Sevinirim. Bu arada yükselen ve ay burçlarınızı dinlerseniz de sevinirim. Çünkü oradaki bir kartın mesajı sizin bir cevabınız olabilir. Ve şimdi geldik Akrep Burcu Ekim ayı tarot yorumuna. Bakalım Akrep burçlarına Ekim ayında <clears throat> hangi olasılıklar bekliyor? Neyi fark etmeleri gerekiyor? Hangi enerjiler karşısına çıkabilir? Sevgili akrepler, yükselen akrepler ve ay burcu akrepler. Ekim ayı sizin için hangi potansiyeli barındırıyor? Hangi olasılığı barındırıyor? Bakalım. Bu arada sizin kartınız, ölüm kartı birkaç burca çıktı. <laughs> Bakalım size de çıkacak mı? Hmm. İlk kartımız Büyük Arkana serisinden de. İkinci kartımı, şey, ikinci e, üç kartı da Küçük Arkana serisinden çekeceğim. Bakalım üç kartımız da Küçük Arkana serisinden. Sevgili akrepler, yükselen akrepler ve ay burcu akrepler. Ekim ayı tarot yorumunuz. Ee, üçüncü kartı da gözümü kapatarak çekiyorum. Evet. Bakalım Ekim ayı size ne diyor sevgili akreplere? Ay güneş diyor. Ay ne kadar güzel. Ay harika. Ee, Güneş kartı uyanıştır. Ee, öze uyanıştır. Kendine uyanıştır. Ee, yeniden o güneşli günlere uyanmaktır. O kötü günlerin arkada kaldığını söyler. Karanlık günlerin arkada kaldığını söyler. Aynı zamanda da e, sağlıktır. E, ve eğer sağlığınızla ilgili bir problem yaşıyorsanız, yaşayan akrepler varsa e, bu şifa demektir. E, hem şifadır, hem güzel günlerin habercisidir, aydınlık günlerin habercisidir. Artık e, kötü günlerin geride kaldığını müjdeler. Çok sevindim sizin adınıza e, sevgili akrepler. Ve aynı zamanda burada Küçük Arkana serisinde de ay, şunu söylüyor. Hala gözüm güneşte kaldı. Ee, tam da bugün Aslan Burcu'nun kartı güç kartıydı. Aslan Burcu'nun da gezegeni diyoruz ama aslında hani diyor şey yıldız da deniyor güneşe. Çünkü kendi ışığını yansıttığı için e, gezegeni de şeydir, güneştir. Tam da size güneş kartı çıktı. Yeniden doğuş, o güzel günler, yeniden aydınlık günler, o şifalı günler. Ne güzel, çok sevindim sizin adınıza ve burada aynı zamanda <clears throat> Tılsım Şövalyesi çıkmış. Bu ruhsal bir süreçten geçiştir. Ermiş kartı vurgusu da vardır burada. Bir içsel yolculuktur. Kendi ışığını bulmaktır. Tam da burada güneş çıktı ya. Ne güzel, kendi ışığınızı bulacaksınız. Kendi aydınlığınızı bulacaksınız. Ee, ve aynı zamanda da e, şunu da söylüyor. Hmm, böyle burada e, tılsım dörtlüsünde şu vardır. Böyle benim demek, hep benim demek. E, tılsım şeydir, parayı ifade eder, emeği ifade eder. Hep benim demek. E, belki Ekim ayında şey yapabilirsiniz, daha paylaşımcı olabilirsiniz. E, birilerini sevindirebilirsiniz. E, ki bu kadar da güzel güneşli günler gelmişken. Ve sonrasında gelen e, kartımızda şu mesajı veriyor. E, İletişim trafiğinin artacağının mesajını veriyor. Arka arkaya fırsatların geleceğinin mesajını veriyor. Belki de daha paylaşımcı olunca, elinizdekileri paylaştıkça e, onların yeri gani gani dolacak ve e, daha çok fırsatlar karşınıza çıkacak. Ne güzel sevgili akrepler, yükselen akrepler ve ay burcu akrep olanlar. Sizin adınıza çok sevindim. Ekim ayı her ne kadar e, sonbahar mevsiminin ayı da olsa sanki sizin hayatınıza yaz gelecek. E, güneş çıktı burada. O ışığıyla, bolluğuyla, bereketiyle, şifasıyla e, gelsin Ekim ayı.
Siz sevgili akreplere. Hoşça kalın.